Evet, izlendiğimi biliyorum bu arada. Merhaba, nasılsın? Bayağıdır görüşmüyoruz. İyi gidiyor sanırım. Bak, evime stüdyo yaptırdım. Bak gördün mü? Yeni yaptırdım stüdyoyu. Böyle yaptırdım. Burada benim hatta benim çizdiğim şey var. Resim var. Bak burada da Hubi var. Ama bak bunu koymayı unuttular. Gördün mü? Bunu nasıl koyacağız? Nasıl yerine yerleştireceğiz? Canım sıkıldı ya. Öyle bir şey yapayım dedim ama çocuklar da şey yapıyor şimdi, üzülmesinler diye, çok da şey yapmasınlar diye ben de çok konuşmuyorum. Ne yapayım? İşte sabah spordaydım ben de. <laughs> Spora gittim sabah, bir yorgunluk çöktü üstüme kız. İşte bir şeye, kafes dövüşüne falan gittim. Ondan sonra çıktım, bir tane setim vardı. Sete gittim falan. Öyle yani, yorulduk. Ha, yok canım yok. Yok, intikam almak adetten değil bizde. Ya olmaz öyle şeyler.